Evet sevgili YouTube, merhabalar. Yeni bir maçta birlikteyiz.
Merhabalar.
Bu sefer Manchester United olmaya karar verdik. Sörlü United.
Ben genç Ronaldo olabilir miyim?
Cristiano.
Evet.
Peki. Bir Ronaldo'muz var, bir Percy'miz var. Van Persie'miz. Ben de Two Percy olayım. Şakaya bak. Aman Allah'ım.
Ama bir dakika ya.
Ne kadar espriliyim. Ya Rabbim alemin bu nedir ya? Allah'ım YouTube'u gülmekten kırdım şimdi ben ne yapacağım?
Rooney, Rooney.
Abonelerim şimdi ölüyor gülmekten.
Pardon.
Ben arkadaşlar değiştiriyorum. Ronaldo'yu alabilirsiniz.
İstemiyorum ben. Defans adamıyım ben ya.
Ben Robin Van Persie'yim ben.
Ben Steven Gerrard'ım ben. Steven.
O Liverpool'la o.
Liverpool'da o.
Aa, bir dakika. Şeyin gerisinde kim vardı? Orta saha. Scholes mu?
Scholes var. Owen Hargreaves vardı bir ara.
Tamam. Paul Ryan Giggs vardı. Ben Scholes'um hacı abi.
Giggs sol kanat.
Böyle gerilerden uzaktan Paul Scholes.
Ben de Rio Ferdinand olan bari ne edem?
Paul Scholes.
Aman Allah'ım tanrım. Two Percy
Van Persie
Robin Van
attı.
acımıyor.
Persie.
Van Persie acımıyor.
One Percy, two Percy, three Percy, 15 Percy. Bana bir Percy, Percy. Ben NOS'a gidiyorum. Allah'ım ne kadar espriliyim. YouTube bu şakalara henüz hazır değil.
Aman yarabbim.
<laughs> Kaki kokoko.
Scholes geride pusuya yattı.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bakın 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 ne yapacağım bak.
Prime Cyclist.
Ah be. <laughs> Boşluğa gittim.
Boşta top, top boşta Allahsızlar. <laughs>
Paul Scholes vuramadı. Lan gökyüzü ne kadar güzelmiş ya.
Evet, statta romantik anlar. <laughs>
<laughs> Bir yıldızım kayıyor.
Paul Scholes. Eskilere daldı Paul Scholes. Paul Scholes.
Lan vurun şuna.
Sen niye vurmadın? Ben sen vuracaksın diye bekliyorsun öyle.
Arkamdan daha rahat birisi gelir diye.
Bir dahaki el Chelsea'yiz.
Orta geldi, orta geldi, orta geldi.
Drogba'yı salmam, olay çıkartırım.
Chelsea miyiz? O zaman ben de Terry.
Ben Zola'yım o zaman. Zola.
Dur ya, onu o videoda konuşuruz.
Ha, <laughs> tamam, pardon.
Olur.
Spoiler oldu.
<laughs>
Önden bir spoiler verdik. Paul Scholes.
En sevdiğim toplar ama yiyoruz hep son anda.
Niye?
Gerilerden.
Pardon. Göklerde kartal gibi.
Allah.
Destekleyin beni.
Allah. Ne oluyor lan?
Ay. Bravo.
Lan oğlum. Tamam siz oynayın, ben oynamıyorum.
Ay. Oy.
Bu neymiş? Allah Allah. İlla adam hasta edeceğiniz.
Ben biraz defansta kalayım yoksa içimden bir ses gol yiyeceğiz diyor. Adam nasıl uçuyor öyle ya? Aha.
Paul Scholes.
Ay.
Ah. Çekil lan.
Rio Ferdinand daha ne yapsın?
Ha, Rio Ferdinand aynen.
Ferdinand çık Ferdinand.
Vur lan.
Heh.
Rio daha ne yapsın Rio size ne yapsın?
Ben birini patlattım ama.
Rio size ne etsin daha?
Ah.
Lan.
Ne?
Gerideyim gerideyim, sıkıntı yok. Scholes kademeye girdi.
1-0 olsun bizim olsun YouTube. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki maçta görüşürüz efendim.
Yeah baby.
Bay bay.